Merhaba, ben Meltem Öksüz Karagöz. Fikirlerin Ötesinde Kadınlar evrensel adıyla Women Beyond Ideas'ın kurucu fikir ortağıyım diyebilirim. Çünkü bu yolculuk iki arkadaşla başlasa da şu anda çok kalabalık bir kadın grubuyla kalabalıklaşarak devam ediyoruz. Bugün de sizlerle aslında bir ürünün yolculuğu üzerine sohbet etmek için buradayım. Ürünümüzü düşündüğümüzde ya da fikrimizi düşündüğümüzde aklımıza gelen ilk üç kelimeyi dillendirecek olsak ne olurdu? Biz Women Beyond Ideas'ı düşündüğümüzde tutkuyu düşünüyoruz, üretmeyi ve yaratmayı düşünüyoruz. Bunlar gerçekten içsel motivasyonumuzla ortaya çıkan ve bizi çok tetikleyen, cesaretlendiren üç kelime ve işimizde, fikrimizde, projelerimize kurduğumuz bağ gerçekten çok sağlam. Bir bağ kurduğumuz zaman ona biraz daha objektif bakabilmek de aslında bir açıdan zorlaşmaya başlıyor. O yüzden siz de bir ürünün yolculuğunu planlarken belki de daha başlangıç aşamalarında, early stage'lerde dönüp bir bakmak isteyebilirsiniz o bağ tam yapılanmadan. Bir ürünün yolculuğunda aslında bugün aradığımız cevaplar şu iki sorunun cevabı olacak. Hepimizin bildiği, aslında kelimelerle telaffuz edebildiği, cümleler kurabildiği iki basit soru. Bir girişim ürün neden başarısız olur ve yeni bir ürün geliştirirken nelere dikkat etmeliyiz? Bunları biz de düşündüğümüzde hızlıca kendi deneyimlerimizden, gözlemlediklerimizden kurabileceğimiz birkaç cümlemiz olur. Ve bu cümleleri bugün derlediğimizde aslında sizlerle hem hedef kitleyi, hedef kitle analizine, hem ihtiyaç analizine, hem paydaşları, paydaşlık kurmayı, hem de kanallar üzerine konuşuyor olacağız pazar araştırması hakkında. Öncelikle bu sunumda bir aslında ürün çalışması var kendi içinde. İsterseniz bazı yerlerde boş sayfalar olacak. Siz de o sayfalarda durarak bu ürün üzerinden bir çalışma yapabilirsiniz. Burada bir pazar filesi var. Bu pazar filesi organik iplerle örülmüş. Aslında bizim de yaptığımız el işlerine benzer. Bir top yapısı var. Açtığımız zaman esneyebilen ve aldığı ürün hacmi genişleyen bir torbaya dönüşüyor. Kapandığında da çantanıza atabileceğiniz bir top haline geliyor. Ürünün birkaç fotoğrafını böyle gösterebilirim size. Siz de bugün çalışma yaparken o boş sayfalarda durup sanki bu ürünü satıyormuş, bu ürün üzerine çalışıyormuş gibi boşlukları doldurabilirsiniz. İlk kuracağımız durak hedef kitle analizi olacak. Hedef kitle ne demek? Hedef kitle aslında bizim potansiyel müşterilerimiz, yani ürünlerimizi veya hizmetlerimizi sunabileceğimiz, bunlardan faydalanacak kişi veya gruplara biz hedef kitle diyoruz. Eğer iyi tanımlanmış bir hedef kitle analizi olursa hem mesajlarımızı hem de paylaşacaklarımızı doğru yere ulaştırmada daha kolaylık yaşayabiliriz ve aynı zamanda daha kolay plan yapabiliriz. Çünkü karşımızdaki kitleyi tanıyor ve ona nasıl ulaşabileceğimizi hızlıca çözümleyebiliyor oluruz. Tanımlanmış hedef kitlelerimize yönelik çalışmak ve onlara dediğim gibi ulaşacağımız yolları keşfetmek de kolaylaşır. Peki hedef kitleyi düşündüğümüz zaman bunu Düşünürken iki soru sorabiliriz kendimize. Bunlar ne olabilir? Bir, kimin için değer yaratıyoruz? Yani ürettiğimiz ürün, oluşturduğumuz fikir kimler için değerli? Ve en önemli müşterimiz kim veya kim olacak? Hedef kitlemizi oluştururken farklı hedef kitlemizin, yani karşılaştığımız grubun farklı özelliklerine göre gruplandırma yapabiliriz. Bunlar işte yaş, cinsiyet, eğitim, medeni durum, milliyet gibi demografik segmentasyona ait olabilir. Veya psikografik özelliklerine göre bölümlendirme yapabiliriz. Kişiliği, değerleri, inançları, ilgi alanları veya davranışsal olarak bölümlendirebiliriz. Marka etkileşimlerini göz önüne alabiliriz. Satın alma eylemlerini değerlendirebiliriz veya coğrafi alanları inceleyebiliriz. Daha lokasyon bazlı bir hedef kitleleme de oluşturma yapabiliriz. Bunu aslında hayatımızda en çok Facebook'ta ya da sosyal medya üzerinden reklam verirken kullanıyoruz. Burada da hedef kitlemizi belirlerken onların demografik özelliklerini, işte ilgilendikleri alanları seçerek bir hedef kitle oluşturmaya ve ona doğru yönelmeye başlıyoruz. Bugün aslında biz bu hedef kitlenin içinden bir persona ile çalışacağız. Persona hedef kitle çalışmamız doğrultusunda oluşturduğumuz grubun içerisinden çekeceğimiz potansiyel müşterimiz olma eğilimine en yatkın müşteri profili, hayali veya gerçek bir çalışma sonucu oluşturduğunuz bir insanı temsil edebilir. Her persona çalışmasından önce bir kimlik oluşturuyoruz. Bu personamıza bir isim veriyoruz, personamızın özelliklerini yazıyoruz ve aslında onun için bir kimlik şekillendiriyoruz. Burada bir örneğe bakabiliriz. İsmi Kayra, yaşı 28, İstanbul'da yaşıyor. Medeni durumu bekar, pazarlama yöneticisi. Üniversitede iktisat okumuş, şu anda okuyor veya mezun olmuş olabilir. Belki de yüksek lisans yapıyor olabilir. Yıllık gelirini de burada ortalama bir değerle belirtmişiz ve önemli olan ona bir karaktere büründürmüşüz, bir resim atamışız. O bizim için artık gerçek bir kişi. İsterseniz siz de baştaki etkinliği, baştaki ürüne dönerek o ürünü alabilecek hedef kitlenizi oluşturduktan sonra içinden bir personaya odaklanmayı tercih edebilirsiniz. Yani personanızın kimlik kartını oluşturabilirsiniz. Planlamaya ve programlamaya devam ettikçe dönüp dönüp belki de hedef kitlenizde değiştirmek istediğiniz yerlerde, personanızda dokunmak istediğiniz bazı başlıklarda olabilir. Personamızı oluşturduktan sonra bizim için bir sonraki aşama personamızın gözünden bakabilmek aslında. Bu noktada da empati haritasından faydalanabiliriz. Empati haritası personamızın ihtiyaçlarını analiz etmemizde, ona karşı üreteceğimiz üründe ya da onunla beraber şekillendireceğimiz üründe kararları vermemize yardımcı olabilir. Empati haritasında 4 tane bölüm var aslında. Personamızın ne söylediği, ne düşündüğü, ne yaptığı ve ne hissediyor olduğu. Burada personamızın iç dünyasında bir yolculuğa çıkıyoruz. Onunla empati kurmaya çalışıyoruz. Onun ihtiyaçlarını anlamaya çalışıyoruz ve en son aşamada onun için bir değer önerisi üretiyoruz.
Ne söylüyor alanında kullanıcımızın yüksek sesle ya da işte potansiyel müşterimizin, personamızın yüksek sesle söylediklerini alıntılayabiliriz. Bunlar onun cümleleri birebir olabilirler. Örneğin bu çantayı kullanma potansiyeli olduğunu düşündüğünüz biri organik ürünleri tercih ediyorum cümlesini kurmuş olabilir. Ama bazen her söylediğimiz, her düşündüğümüz olmayabilir. Bazen kendi içimizde de çeliştiklerimiz veya kendimizle konuşup dışarıya söylemekten çekindiklerimiz olabilir ya da dışarıyla paylaşmak istemediklerimiz olur. Burada da düşündüklerini biraz daha anlamaya çalışıyoruz. Hatta düşündüklerini neden düşüncede bıraktığını, neden cümlelere dökmediğine de biraz eğilebilirsiniz. Oradan da farklı çıkarımlar elde edebilirsiniz. Ne yapıyor da bu kullanıcının şu anda hali hazırda ne yaptığını açıklayabiliriz. Birazdan bir örnekte de görüyor olacağız. Ve en son olarak da ne hissediyor? Hislerini biraz daha anlamaya çalışıyoruz. Örneğin burada bir akademinin yaptığı, bir ajansın yaptığı çalışma var. Bu çalışmada Mehmet isimli bir kullanıcı baz alınmış, bir persona yaratılmış. Ne söylüyor? Örneğin bir gitar üzerinden örneklendiriyor burada. Yeni başlayanlar için en iyi gitar hangisi? Gitar aksesuarına ihtiyacım var mı? Peki ne düşünüyor? Bu modelin daha ucuzu var mı? Veya ben bu ürünü aldıktan sonra iade edebilecek miyim? Nasıl iade edeceğim gibi düşünceleri var. Peki ne yapıyor? Herhangi bir alım yapmadan önce fiyat analizi yapıyor. Bakıyor daha uygun bir yerde bulabilir miyim? Ya da farklı promosyonlar yakalayabilir miyim? Ve bu ürünü alacaksam aslında bir de birine danışabilirim. Ya belki gitar konusunda deneyimli bir arkadaşım varsa ona sorabilirim. Ona sormak üzere gitarı kaydedebilirim. Peki ne hissediyor? Şaşkınlığı var çünkü pazarda çok alternatif var. Fiyat kıyaslaması yapabiliyor. Hangisini alacağı konusunda aklı karışabiliyor. Heyecanlı çünkü yıllardır istediği bir beceriyi de kazanma aşamasında bir gitar alarak gitar çalmaya başlayacak. Böylelikle siz de artık personanızın iç dünyasını keşfetmiş olabilirsiniz. İhtiyacı ne peki? Burada personaları biraz daha içsel dünyada keşfettikten sonra düşüncelerinden yola çıkarak onların ihtiyaçlarını anlamaya çalışıyoruz. Personamızın ihtiyacı ne olabilir? Hangi ihtiyacına biz dokunmalıyızı düşünüyoruz. Belki siz de empati haritasını çalıştıktan sonra personanızın ihtiyacını yani ağrı noktasını keşfedebilirsiniz. Bir çalışma yapabilirsiniz. Değer önerisine geldiğimizde ise değer önerisi aslında pazarda bizi farklılaştıran önemli etken. Personamız için yarattığımız değerler ne olacak? Bir ürün ürettiğimizde personamızla biz nasıl temas edeceğiz? Bir şirketin çıkardığı ürünün diğer ürünlere kıyasla tercih edilmesinin en önemli sebebi aslında bizi pazarda farklılaştıracak değer önerisi üretirken personamızın da hangi ihtiyaçlarına cevap verdiğimizde göz önüne almamız gerekiyor.
Bunun için aslında internette de bulabileceğiniz benim çok kısa geçeceğim bir strateji var. Mavi Okyanus stratejisi. Bu Mavi Okyanus stratejisinde Kırmızı Okyanus rekabetin çok yüksek olduğu, çoğu markanın bir arada aynı değer önerilerini sunduğu bir alanken kendinizi Mavi Okyanus'ta sunduğunuz değerle ayrıştırabilirsiniz. Orada çünkü yepyeni bir pazar var, keşfedilmemiş bir pazar var. Bu pazarda daha bireysel, daha fark edilebilir olabilirsiniz. Paydaşlara geldiğimizde ise paydaşlar bir şirketin geleceğini etkileme, dahil olma ya da değiştirme gücü olan kişi veya gruplardan oluşuyor. Bir kurumdan, stratejiden, projeden etkilenen veya projeyi etkileyen herkese paydaş diyebiliriz. Paydaşlar aşamasına geldiğimizde paydaşları oluşturmak için 4 aşamadan ilerliyoruz. Bir, paydaşların tespiti, tespit edilen paydaşların önceliklendirilmesi, değerlendirilmesi ve onları bilgilendirerek görüş ve önerilerinin alınması. Paydaşları düşündüğümüzde yerel halk, kullanıcılar, tüketiciler, kamu kurumları, özel sektör gibi pek çok grup paydaşlar olarak tanımlanabilirler. Birinci aşamada paydaşların tespiti. Bu aşamada ister beyin fırtınası, isterseniz önceki deneyimlerinize dayanarak aklınıza gelen paydaşların bir listesini çıkartabilirsiniz. Sonraki aşamada ise bu paydaşlarla hangi stratejik bağı kuracağınızı, iç paydaş mı dış paydaş mı olduğunu ve sizin için önceliğini listeleyebilirsiniz. Listelenen paydaşlara karşı ise nasıl bir aksiyon almamız gerektiğini bu güç ilgi seviyesi tablosundan inceleyebilirsiniz. Örneğin işletmenin sonuçlarını ve kararlarını etkileme gücü yüksek fakat menfaati düşük gruplarla sadece isteklerini tahmin etme üzerine bir stratejik bağ kurabiliriz. Bu paydaşlar bizim yasal olarak sorumlu olduğumuz paydaşlarımız olabilir. Menfaati ve etkileme gücü yüksek paydaşlar bizim için kilit oyunculardır. Bunlar aynı zamanda kararlara da dahil edilmelidir. Etkileme gücü düşük fakat menfaati yüksek olanlar bilgilendirilmesi gereken gruba dahil oluyorlar. Güçlü rakipler veya işbirliği kurulabilecek gruplar bu alana dahil edilebilirler. En az çaba gösterilen paydaşlar ise sadece gerektiğinde bilgilendirilmesi gereken fakat üzerlerine çok fazla yatırım yapılmasına gerek olmayan gruptadır. Kritik paydaşlar analiz edildikten sonra, yani kimle nasıl bir bağ kuracağımıza karar verdikten sonra o paydaşlarla da görüşerek hem fikirlerini almak hem de yetkilerini, sorumluluklarını onları da onaylatmamız gereken aşamaya geliyoruz. Pazarda ise değer önerisi sunmak istediğimiz potansiyel müşterilerimizle hangi iletişim kanalları üzerinden iletişim kuracağımız, onlara nasıl ulaşacağımız üzerine. Bunu nasıl yapabiliriz? Farkındalığı, değerlendirmeyi, satın almayı, sevkiyatı ve satış sonrası olmak üzerine 5 aşamaya bölerek hangi kanalla müşterimize, hedef kitlemize ulaşacağımıza karar verebiliriz. İsterseniz burada geçen metinlerin, burada geçen anlatımların kaynakçalarına da bu sayfadan ulaşabilirsiniz. Umarım sizin için keyifli bir sunum olmuştur. Ne zaman ihtiyacınız olursa sorularınızı da bana ulaştırabilirsiniz. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için.